Az önce bir üslubu her zaman problemli grup başkan vekili çıktı, bizim grubumuza dönerek dedi ki hanginiz ön seçimle geldi dedi. Ben de soruyorum. Ankara'ya Mansur Yavaş hangi ön seçimle aday oldu? Söylüyorum. İstanbul'a Mustafa Sarıgül hangi ön seçimle aday oldu arkadaşlar? Bak Muharrem İnce bir hafta sonra meclis üyeliği adaylıkları bitiyor. Kaçırma bence. Çok uğraşın orada burada olmadı. O yüzden söylüyorum. Böyle üslup olmaz. Şu üslubunuzu iade ediyorum. Bu bir. İkincisi, az önceki grup başkan vekili dün bir basın toplantısı yaptı.
Sayın İnce lütfen.
O basın toplantısıyla ilgili ifadeleri burada okumaktan utanırım ben. Utanırım ben. Bir daha söylüyorum. Google'a girin, Muharrem İnce'nin dün basın toplantısı metnini yüzünüz kızarmasa okuyun. Ama bir daha söylüyorum. O üslup işte CHP'nin neden iktidar olamadığının cevabı. O üslup işte CHP'nin sadece bağırıp iş yapamadığının üslubu. 10 sene daha bağırsan hiçbir şey olmaz senden. 10 sene daha bağırsan hiçbir şey olmaz. Bu üslup üslup değil. Bak yanında bir tane grup başkan vekili var. Hiç bağırıyor mu? Bu üslup mu? Bu üslup mu?
Sayın İnce lütfen.
Değerli arkadaşlar,
Sayın Turan.
BDP'nin grup önerisine girmeden önce şunu da söylemek istiyorum değerli arkadaşlarım. İsterdim ki akademik konuşma yapayım. Ama Muharrem İnce'nin grup başkan vekili olarak meclise nöbetçi olduğu hiçbir toplantıda bu mümkün değil. Ancak bağırarak olur.